Merhaba sayın seyirciler, hoş geldiniz Sağlıklı Yaşam programına. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ve B T B İşbirliği çerçevesinde düzenlenen Sağlıklı Yaşam'da bugün yirmi üç Nisan etkinliklerinin yansımalarını konuşacağız. Doçent Doktor Nurullah Okumuş bizlerle birlikte, Doktor Sami Ulus Kadın Doğum Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Eğitim Araştırma Hastanesi'nin başhekimi sayın seyirciler. Ve bununla birlikte yirmi üç Nisan'da neler yapıldı? Biz neden başhekimimizle bunu konuşacağız ve Bebek Dostu Hastane'yi konuşacağız. Sizler de bizlere ulaşabilirsiniz. sağlık et y b t b nokta org nokta t r ya da sıfır üç yüz on iki Ankara alan koduyla üç yüz elli dört yirmi beş sıfır altı telefon numaralarından. Nurullah Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için Sağlıklı Yaşam'a.
Ben teşekkür
İlk açılışta da söyledim aslında bir hastanenin başhekimiyle biz neden yirmi üç Nisan'ı kutlayacağız diye. Ama bir bakıyoruz ki hastanemiz dördüncü geleneksel yirmi üç Nisan etkinliklerini yapıyor ama nasıl yapıyor?
ederim. Evet.
Çocuklara nasıl ilgi gösteriyor? Neden çocuklar diyoruz? Neden bebekler diyoruz? Türkiye açısından bize e, getirdikleri ya da götürdükleri ne olacak? Hastane açısından da hem hekim hem de hasta ilişkisini konuşacağız belki de. Ama ilk olarak bu etkinliği bir konuşalım. E, yirmi üç Nisan'da düzenlendi.
Hı hı.
E, sizin öncülüğünüzde düzenlendi. Tabii sosyal hizmet e, uzmanlarımız da vardı.
Hı hı.
Bunların da isimlerini e, söyleyerek acaba nasıl bir tiyatroydu?
Evet, şimdi aslında sadece tiyatro değil.
Evet.
Ee, biz ilk dördüncüsünü düzenliyoruz yirmi üç Nisan şenliklerimizin diyelim. Gerçekten bir şenlik havasında geçti. Aslında biz yirmi üç Nisan günü değil, on dokuz ve yirmi Nisan'da yaptık. yirmi üç Nisan tatile geldiği için bir de tek bir gün yapmadık, iki gün yaptık.
Sadece tek bir gün değildi yani sizin için.
Ee, on dokuz Nisan günü hastanemiz onkoloji servisine özel olarak, çünkü oradaki çocukların hakikaten sevgiye, şefkate ihtiyaçları daha fazla diğerlerine göre. on dokuz Nisan günü e, hediyelerle, işte palyaço ekibimizin gösterileriyle ve özellikle de e, iki ayrı tiyatro ekibi getirdik. on dokuz Nisan'da e, Tiyatro Tempo grubunun e, Maskeli Balo adlı oyununu servisin bir bölümünü tiyatro sahnesine çevirdik.
Hı hı.
Anneleriyle beraber, yakınlarıyla beraber, diğer hasta yakınlarıyla beraber çok güzel şenlik havasında gayet güzel bir tiyatro gösterisi ve eğlence düzenlendi. Ayın yirmisinde de tüm hastanenin katılımı, katılımı ile e, ben burada özellikle e, Kızılay'a teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Kızılay Ankara Şubesi bizim sosyal hizmet servisimizin öncülüğünde Keçiören Belediyesi Tiyatro Topluluğu dahil olmak üzere oyuncak firmaları, basın, özellikle iki basın, büyük basınımız da oradaydı. Bunun yanında işte pastanelerimiz, oyuncakçılarımız, diğer kuruluşlarımız çeşitli hediyeler getirdiler bize. Hem bütün çocuklarımıza hediye dağıttık, teker teker ziyaret ettik.
Evet.
Kızılay Ankara Baş, Şube Başkanımız ve Genel Sekreter Yardımcımız ile beraber bütün bebekleri ziyaret ettik. Onlara hediyeler verdik. Onlarla konuştuk, dertleştik, sıkıntılarını dinledik. Daha sonra palyaço ekibimiz gösteriler yaptı. Ardından da öğleden sonra müzik eşliğinde ve tiyatro ekibinin gösterilerini hep beraber izledik. Çok ilginç. E, bizim hastanemizde e, diğer e, ülkelerden de hastalarımız var. Mesela orada görmenizi isterdim.
Evet.
Yani zencisiyle, Arabıyla, Türküyle birçok çocuk orada hep beraber ortak <laughs> dans ettiler, oynadılar. Dilini anlamasak dahi bize katıldılar, eşlik ettiler.
Hiçbir ayrım yoktu.
Muhteşemdi, gerçekten muhteşemdi.
Hı hı. Şimdi bu duygular e, tabii bizim için önemli. Çocuklar sadece hasta olduklarında ağlar diye düşünmemek gerekiyor.
Evet.
Mutlaka onların psikolojik sorunlarına da inmek gerekecek.
Hı hı.
En önemli kavramlardan biri de belki hem e, bebek e, hastane olarak hem de çocuk hastaneleri olarak belki doktorlarımız bu yönde eğitim, e, eğitim verilebilir ya da sosyal hizmet uzmanları bu yönde biraz daha ilgi gösterebilir. Şimdi psikolojik sorunlardan biraz bahsedelim. Mesela siz ilk programın başında onkoloji hastalarının, onkolojideki çocukların biraz daha ilgiye ihtiyacı var dediniz.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi çocuklar arasındaki farkı da öğrenmiş olalım sizden. Çünkü zaman zaman çocuklar sanki ilgi ve şefkat için bizi kandırıyormuş gibi hasta numarası da yapıyorlar.
Kesinlikle. <laughs>
Nasıl anlayacağız bunları hem aileler hem de doktorlar?
Şimdi önce ele e, kafamızdaki kavramları, fikirleri artık değiştirmemiz ve geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çocuk hastanesi olarak bize gelen hastalar sadece tıbbi tedavi almaya gelen hastalar değil artık. Sadece cerrahi problem varsa o cerrahi problemin düzeltilmesi gereken hastalar değil artık. Yani biz bu hastaları e, gelsin bakalım ben tanısını koyayım, enfeksiyonu varsa antibiyotiğini vereyim, eğer bir e, kanser hastasıysa onun kemoterapisini vereyim, eğer bir fıtığı varsa onun fıtığını düzelteyim, göndereyim değil artık. Bu hastaların mutlaka psikolojik olarak da desteklenmeleri gerekiyor. Siz bir hastayı, bir bebeği, bir çocuğu hastaneye getirip sadece hasta gözüyle muamele ederseniz o çocuk için hayatının ileriki dönemlerinde hastane, hekim, hemşire kavramı artık acı veren, eziyet eden, kaçınılması gereken bir kavram oluşuyor onun kafasında.
Hı hı. Evet.
Bunu kesinlikle değiştirmemiz gerekiyor artık. Yani biz bize geldiklerinde biz onlara bir abi, abla, kardeş.
Yani sizi gören çocuk artık ağlamayacak diyebilir miyiz?
Ben buna kızıyorum. Mesela hastane bahçesinde bazen dolaşırken görüyorum anne babalar, aa bak doktor diyor, cız eder, iğne yapar, söyleyeyim mi diyor. Ya benim en nefret ettiğim şeylerden birisi budur. Hayır, biz öcü değiliz, biz kaçınılması gereken insanlar değiliz. Tam tersi bize aslında bak doktor abi geldi, gel beraber niye ağlıyorsun, gel konuşalım edelim diye. Yani bizi bir dost arkadaş gibi görmesi lazım bu insanların.
Evet.
Biz e, çocuklara öcü kavramının karşılığı olarak ifade edilmek istemiyoruz. Gerçekten bunu çok fazla yaşıyoruz. Çünkü hayatının erken döneminde herhangi bir şekilde travmaya, ister psikolojik travma olsun, ister fiziki travma olsun, travmaya maruz kalan çocuklar bunları ömürlerinin sonuna kadar unutmuyorlar.
Hı hı.
Bunu bizzat yaşıyoruz.
Evet, aslında yaşadığımız bir travma da vardı ki biz bunu çok yakından takip etmiştik.
Yani
Van depremiydi.
evet.
Van depreminden sonra Azra Bebek bizimle birlikteydi.
Evet. Evet.
E, ailesi bizimle birlikteydi. Şimdi biraz oradan yola çıkarak bu travmalar unutuluyor mu? Kötü anları biz çocukların akıllarından siliyor muyuz? Evet, belki bir psikolojik soru, belki bir psikiyatriste sorulması e, daha mantıklı ama siz de sahanın içerisindesiniz ve bunu yaşıyorsunuz Nurullah Hocam. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Kesinlikle. Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben e, çocukluğumda, küçüklüğümde doktora gittiğim zaman doktor benim boğazıma baktığı zaman o abeslangı boğazıma sokar, zorla muayenesi yapardı. O yüzden ben abeslang ve doktor görmek istemezdim. <laughs> Hakikaten yani bende bir travma oluşturmuştu. Ben çok güzel bir örnekle aslında buraya bir giriş yapmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi e, ben aynı zamanda yeni doğancıyım.
Hı hı.
Şimdi yeni doğan servisinde çalışırken, yan dal yaparken çok ilginç bir olay yaşadım. Bizde doğmuş yirmi altı yirmi yedi haftalık bir prematüre bebekti. Çok ciddi problemleri vardı. Solunum cihazına girdi, işte bağırsak problemleri oldu, beslenme problemleri oldu. Neyse sorunlarını atlattı. Taburculuğuna yakın bir gün klinikte dolaşırken bu bebeğin başında bir süre bekledim. İşim vardı. Bebeğin bu süre içerisinde kalp tepe atımlarının yükseldiğini fark ettim.
Evet.
Ama muayenesinde görünüşte hiçbir problem yoktu. Ayrıldım. Sonradan aklıma geldi. Acaba niye böyle oldu diye. Bu arada çocuğun kalp tepe atımları da monitörden izliyorum, normale indi. Tekrar başına geldim. Dedi çocuğun tekrar kalp tepe atımı yükseldi. Kayboluyorum, düşüyor. Daha da ilginci, önlüğümü çıkardıktan sonra çocuğun taşikardi yapmadığını fark ettim.
Evet.
Bakın, prematüre doğmuş üç aylık bebek. Duygusu yoktur, acı duymaz diye tarif ettiğiniz bir bebek ne yapıyor biliyor musunuz?
Konuşamaz.
Beyaz önlük çocukta artık fobi oluşturmuş. Hı hı. Niye? Doğduğu günden beri renkleri algılıyor. Beyaz ile gelen herhangi bir şeye çocuğa sürekli acı veriyor. Ve bunu daha sonra bana tekrar acı verecek diye taşikardi yaparak dışarıya yansıtıyor bu çocuk. O yüzden bu çocuklar hayatının erken dönemde yaşadığı bu travmaları ileriki dönemde çok rahatlıkla size hissettirebiliyorlar. Bu çocukların uyum problemleri oluyor.
Hissetmiyor. Hı hı.
Bu çocukların iletişim problemleri oluyor. Bu çocuklar toplumdan soyutlanmaya, kaçmaya, ayrılmaya başlıyorlar. O yüzden bu çocukları bize hastaneye geldikleri zaman bir otele, bir oyun parkına, bir alışveriş merkezine geliyor gibi gelmeleri lazım. Bizim bu tabloyu oluşturmamız lazım. Hekimler olarak biz bunu sağlamamız lazım.
Hı hı.
Bunu hissetmemiz lazım. Ailelerin psikolojisini de çok iyi hissetmemiz lazım, anlamamız lazım. Çünkü ateşi olan bir çocuğun ailesi için en önemli, en ciddi, en önce davranılması, muamele edilmesi gereken hasta kendi hastasıdır.
Evet.
İçeride ölmekte olan bir hastaya müdahale ediyor olsanız dahi aile diyor ki benim çocuğum ölüyor, lütfen önce benimkine bakın.
Değil mi? Hemen doktor görmek istiyor, müdahale istiyor.
Aile psikolojisini çok iyi bilmek lazım. Son bir örnek vereceğim. Sayın Bakanımızın, Sağlık Bakanımızın bir toplantıda verdiği çok güzel bir örnek vardı. Ben onu hep kullanıyorum, söylüyorum. Ee, Erzurum'da çocuk işte hocalık yaparken Sayın Bakanımız bir asistanı bir gün aramış. Ya çocuğum ateşlendi hocam demiş işte. Yani artık bir şey yapamıyorum, ne yapabilirim diye. Bakın bunu söyleyen bir çocuk asistanı. En sonunda baktım ki diyor, gel demiş hastaneye, ben de geleyim bakalım.
Ben diyor normal bir hasta gibi muayenesini yaptım. Bir üst solunum yolu enfeksiyonu anlattım, böyle böyle yapacaksın diye. Bu anlattığım kişi diyor bir çocuk hekimi olacak bir asistan adayımız diyor. Sonra diyor hep aklımdan şöyle geçirdim diyor. Çocuk hekimine diploma vermeden önce önce bir evlendirip çocuk sahibi olmasını görmemiz lazım. <laughs> Tabii ailenin düşüncesini, ailenin fikrini algılayabilmesi lazım ki ona göre davranması lazım.
Algılamak gerekiyor değil mi? Evet.
Çok güzel bir örnektir benim için.
Evet, gerçekten de doğru. Çünkü psikoloji zaman zaman bize her şeyi unutturabiliyor. İlk önceliği kendimizde e, var olmasını istiyoruz. Şimdi hocam biz bunları konuşuyoruz ama işte dedik yirmi üç Nisan etkinlikleriyle birlikte yolumuza çıktık. Sami Ulus e, denildiğinde hani bir çocuk hastanesi olduğunu biz Ankaralılar olarak biliyoruz. Ama Türkiye genelinde baktığımızda, Ankara'da, hatta sizin özel çevrenizde baktığımızda çocuk hastanesi olmak neleri getirir, neler yapılması gerekir? Çocuklar çünkü bizim geleceklerimiz, onlara e, öyle bir empoze etmeliyiz ki bilgilerimizi ya da e, bizim hareketlerimizi, çünkü onlar genellikle rol model olarak alıyorlar büyüklerini.
Evet, aynen öyle.
Bununla ilgili neler yapıyorsunuz? Psikoloji olduğu kadar belki de bir strateji bizim için de önemli.
Kesinlikle. Şimdi e, bir kere çocuk hastaneleri diğer hastanelerden farklı olmak zorunda. Bir erişkin hastaya davrandığınız gibi, bir erişkin hastaya muamele ettiğiniz gibi orada muamele edemezsiniz. Dediğim gibi biraz önce hastalar, çocuklar bu hastaneye gelirken aslında seve seve koşa koşa gelmeleri lazım. Ben şimdi yurt dışında birçok yerde bulundum. Ee, oradaki çocuk hastanelerini gördüm. Hastanelerin servislerinin içi dahi bir oyun parkı, bir çocuk parkı gibi e, süslenmiş, e, organize edilmiş durumda.
Evet.
Bizim hastanelerimizin poliklinikleri de gerçekten e, çocukların rahatlıkla orada vakit geçirebilecekleri, vakti geldiği zaman muayene olmak için doktora muayene odasına can atacakları bir yer olması lazım. Biz bunun için aslında Samus'ta son yıllarda çok ciddi değişiklikler yaptık.
Evet.
Okullarımızı, hastanemizi bir kütüphane haline getirdik mesela.
Neler var mesela değişiklik?
Biz şu anda hastanemize on dört tane, ben çok teşekkür ediyorum sosyal hizmet uzmanımız özellikle Haşim Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. on dört tane kütüphane kurduk servislerde.
Hı hı.
beş bine yakın kitap koyduk, kitap bağışı aldık. Okusunlar, boş vakitlerinde sıkılmasınlar diye. Bunun yanında e, polikliniklerimizi, servislerimizi değiştirdik. O soğuk, renksiz duvarları renklendirdik. Duvarlara çocuk resimleri, oyuncaklar, e, masal kahramanları, tabii polikliniğimizi tamamen baştan aşağı değiştirdik.
Çiçekler, böcekler.
Polikliniğimizin bir bölümünü oyun parkı haline getirdik.
Evet.
Bakın o kadar değiştirdi ki insanlar eskiden ne yapıyordu? Aileler beklerken poliklinikte sıra bekliyor. Bir saat sonra, iki saat sonra kendisine sıra gelecek. Alıyor çocuğuna kucağına, dolaşmaya başlıyor. E bir dolaşıyor, iki dolaşıyor, bir süre sonra sıkılmaya başlıyor. Hatta bu arada belki de sinirleniyor, kızıyor. Belki de hekimle, oradaki çalışanlarla kavga etmeye başlıyor. Ne yaptık? Akvaryumlar koyduk. O akvaryumun bile, o akvaryumun başına gidip bile oradaki beş dakika, on dakika oyalanması o insanın, çocuğun, ailenin psikolojisini değiştiriyor.
Evet.
Oyun alanında çocuğun sırası gelinceye kadar oynaması, vaktin nasıl geçeceğini bilmemesi ailenin psikolojisini de toparlatıyor, düzeltiyor.
Hı hı.
Bunun yanında e, perdelerimizin rengini ve şeyini dahi değiştirdik.
Ne renk yaptınız hanımlar?
Bakın, masal kahramanlarıyla rengarenk perdeler yaptık mesela.
Evet.
O şey odalarımızı kesinlikle, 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 evet.
O soğukluktan kurtulmuş oldu böylelikle hastane. Hı hı. Şimdi bunlar çok önemli tabii ki, çocukların psikolojilerini etkiliyor. Ama şöyle de e, örnekleri verdik. Genellikle hanımlar jinekoloji uzmanlarından korkuyor. Çocuklar <laughs> diş hekimlerinden korkuyor ve gitmek istemiyorlar.
Evet.
Belki de bu bizim işte çocukluk çağından ya da genç kızlık çağımızdan süregelen bir şey. Annelerin sürekli işte bak eğer yemeğini yemezsen seni doktor amcaya götürürüm, iğne yaptırırım gibi böyle ne yazık ki söylemleri oluyor.
İğne yapar.
Aslında belki de ailelerin psikolojilerine de inmek gerekecek. Psikolojik destek çok önemli demiştik. Uluslararası belki de boyutu biraz e, konuşacağız sizinle.
Hı hı.
Siz yayından önce bana bir şey anlattınız. Bir katta doktor free dediniz.
Evet.
Bununla ilgili de örnekleri verirsek eğer belki de Türkiye ile yurt dışı arasındaki farkı biraz olsun anlamış oluruz.
Şimdi e, her hastaya bir psikolog veremezsiniz. Ama her sağlık çalışanını bir psikolog gibi eğitebilirsiniz aslında.
Hı hı.
Yani önce işin başlangıç noktası burası. Yani e, bunun için ne yapmamız gerekiyor? Tıp fakültelerinde sadece muayeneyi ve tedaviyi bilen hekim yetiştirirseniz sonuçta hekim hasta ilişkilerinde kopukluk yaşarsınız. O yüzden mutlaka tıp fakültelerinin hasta hekim ilişkileri, eğer çocuk hekim olacaksa çocuk asistanının da çocuk hastayla ilişkiyi çok iyi öğrenmesi gerekiyor. Bir de bizim şöyle bir sıkıntımız var. Biz sadece tek bir çocuk profiliyle karşı karşıya değiliz. Yeni doğanla karşı karşıyayız. üç yaşında daha soyut kavramların gelişmediği bir çocukla karşı karşıyayız. Belki de adolesan dönemde, adolesan dönemin getirdiği sıkıntılarla beraber karşınıza gelmiş bir çocukla karşı karşıyayız.
Evet.
O yüzden her yaş grubuna nasıl davranılması gerektiğini bilen hekim tipi yetiştirmemiz gerekiyor. Özellikle çocuk hekim olacaksa da çocuk hekimliğinin bir parçası olarak mutlaka bu konuda eğitim vermemiz gerekiyor. Biz bu konuda elimizden geldiği kadar e, bu konuya önem veriyoruz ve bir takım şeyler yapmaya çalışıyoruz ama Türkiye profiline genel olarak bütün üniversitelerin, eğitim araştırma hastanelerinin bu konuda, hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda mutlaka bir takım değişiklikler yapması gerekiyor.
Peki bizim eksik noktamız şu an nerede? Az da olsa yetiştirilebilecek doktorlarımız zaten var. Yıllardır okuyorlar. Doktorluk denildiğinde zaten bir tıp eğitimi alıyorlar ama belki de psikoloji bunun arkasında kalıyor. Nelerde biz daha eksiyiz?
Bakın biz çok kaliteli hekim yetiştiriyoruz. Bunu kabul etmek lazım.
Evet.
Yani biz şu anda dünya standartlarında tanı ve tedavi yapabilir durumdayız. Cihaz, ekipman, hastane, iş, ameliyathane hiçbir eksiğimiz yok. Ancak bizim şu anda son günlerde gündemde olan önemli konulardan birisi işte hekime veya sağlık çalışanına şiddet konusunda.
Şiddet.
Bunun temelinde yatan olay hekimle hekimin hizmet verdiği hasta grubu arasındaki bağlantının kopmuş olması. Mutlaka bu, bu bağlantıyı bir şekilde bir yerde birleştirmemiz gerekiyor. Hasta diyor ki hekim benimle ilgilenmedi ama onun altında yatan nedenleri çoğu zaman bilmiyor olabilirsiniz. Yani benim bazen bir asistanım oluyor ki yirmi dört saat uykusuz çalışmak zorunda kalabiliyor. Aç bir ilaç çalışmak zorunda kalabiliyor. Bir bardak çay içmeye fırsat bulamayabiliyor.
Evet.
Ama bunun yanında da hekimlerimizde de bir takım sıkıntılar, eksikler var. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Çünkü e, Hasta hekim ilişkileri konusunda eğitim almamış olabiliyorsunuz. Biraz önce örnek verdim. Yani bir annenin ateşlenmiş çocuğu onun için en önemli hasta olduğunu kabullenmemiz gerekir. Bunun yanında kanser hastası olan bir çocuğun ailesi de aynı seviyede tutabilmemiz lazım.
Hmm.
Ben yine bir başka örnek vereceğim.
Lütfen.
Annem ben asistanken bir defa hastanemize gelmişti. Servise aldım. İşim vardı. Oturturdum. İşte çay falan yaptım. Bir süre sonra bana dedi ki, ya oğlum dedi, sen burada nasıl duruyorsun dedi. Niye anne dedim. Ya dedi, bu kadar ağlayan çocuk var, bu kadar gürültü var, sen burada nasıl dayanıyorsun dedi. Bir an neyi fark ettim biliyor musunuz?
Duymuyorsunuz o sesleri.
Duymuyorum. Duymuyorum. Bu çok kötü bir şey aslında. Yani desensitize olmayacaksınız.
Hı hı.
Orada ağlayan çocuğu, hareket eden çocuğu, sıkıntısı olan çocuğu fark etmek zorundasınız. Yani bu çok önemli bir örnektir.
Evet.
Hakikaten ben sonradan fark ettim ki ben çocukların, ağlayan çocukların sesini duymaz olmuşum.
Evet. Peki hekim ve e, aileler olarak baktığımızda biz çocuklara nasıl yaklaşacağız? Acaba yanlış yaptıklarımız var mı? Bunlar sizleri zorluyor mu? Çünkü çocuklar düştüğünde hemen anneler peşlerinden gidiyorlar. Aman bir şey mi oldu, ne oldu diye çok fazla ilgi göstermeye başlıyoruz.
Hı hı.
Bu sefer hastaneye gittiğimizde bunun zorluklarını yaşayabiliyor muyuz? Evet, belki bir örnek verdik. Hani ateşli bir çocuk e, bir an önce muayene olunmasını istiyor ama acillerde de bu böyle değil. Acilleri çok fazla da yormamak gerekecek. Doktorları çok fazla yormamak gerekecek ve aileden bir eğitimden geçtiğine inanıyorum ben. Neler yapmamız gerekiyor? Sizin böyle farklı tespitleriniz var mı hocam?
Şimdi e, bu sıkıntının açıkçası ben bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü e, yine yurt dışında ben e, çalıştığım dönemlerde hastaya randevu verirsiniz. Bakanlığımız bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptı ama bence halen yeterli değil. Randevu veriyorsunuz. Mesela on beş dakika veya yirmi dakika muayene süresi var.
Hı hı.
Sadece on beş yirmi dakikalık süre içerisinde o hastaya bakıyor. Ama siz acil servislerde öyle oluyor ki bazen bir dakikada iki dakikada hasta bakmak zorunda kalıyorsunuz. Bu kadar kısa süre içerisinde siz sadece hastanın tanısını koyup tedavisini vermeye odaklanıyorsunuz.
Evet.
O sırada bazen annenin suratına bile bakmıyorsunuz. Babanın suratına bile bakmıyorsunuz. Veya sizin o şekilde hızlı davranmanız veya bir önce reçeteyi yazıp göndermeniz aile üzerinde de şöyle bir etki oluşturuyor. Abi ilgilenmedi benimle. Şimdi iki taraftan baktığınız zaman sıkıntılar var. Bir kere bu hasta yoğunluğunun azaltılması gerekiyor. Acil olan hasta ile acil olmayan hastanın ayırt edilmesi gerekiyor. Yine bakanlığımızın son yıllarda bu konuda çok ciddi çalışmaları var. Triyaj uygulamasının Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor mutlaka.
Hmm.
Yani acil değilse hasta, ilk muayenesi yapıldı. Gerekirse yarın sabah polikliniğe gelebilmeli. Ki ben hekim olarak gerçekten ihtiyacı olan acil hastaya daha uzun süre ayırabileyim ve daha çok onunla ilgilenebileyim. Ne yapıyorsunuz? Siz bu anda burnu akan çocukla, ateşlenmiş çocukla veya ayağı ağrıyıp da şu anda ciddi akut problem olmayan bir çocukla aynı süreyi siz Belki de ciddi karaciğer yetmezliği olan kafa travması geçen çocukta aynı süreyi kullanmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet. Peki şimdi e, çocuk hastalığı ve çocuk hastalıkları denildiğinde aklımıza Doktor Sami Ulus Hastanesi geliyor. E, ben biraz çevrenizden de bahsetmek istiyorum. Gerçi sizinle bir önceki programımızda hastanenin nerede olduğunu ve neler yaptığını söyledik ama gelişmeler var. Tıp ilerliyor.
Hı hı.
Tıpla birlikte tabii yapılması gereken planlamalar var. Doktor Sami Ulus evet bir etkinlik düzenledi yirmi üç Nisan'da. Kendi farklılığını bir kez olsun daha ortaya koydu ama bundan sonra neler olacak? Çocuklar için neler yapacak ve hekimlerini nasıl koruyacak?
Şimdi e, hekimleri korumak meselesine gelince ben hala orada çok ciddi soru işaretleri <laughs> e, koymak istiyorum. Yani bu konu gerçekten çok ciddi bir konu. Her hekimin başına bir polis dikemezsiniz.
Evet.
Her hastaya, yani hasta yakınına sen işte hekime şiddet uygulayacaksın. Yani ben örnek vermek istemiyorum. Yani bir milletvekilimiz dahi bu konuda bir hekime şiddet uygulayabiliyorsa çok ciddi oranda bizim halkı eğitmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani polis halkımızın kendisi olması gerekiyor. O yüzden basına çok ciddi görevler düşüyor burada. Maalesef basın, birazcık da ben sitem edeceğim, basın bu konuda gerçekten geri kaldı. Sadece biz e, işte skandallarla gündeme geldik şimdiye kadar.
Evet.
Yani yapılanlar, yaptıklarımız, uluslararası başarılar, ülkemizin tıp alanında gelmiş olduğu nokta maalesef çok fazla vurgulanmadı.
Onlar haber değeri sanki almıyormuş gibi duruyor, değil mi?
Olmadı. Ama ne oldu? İşte belki yer bulamadığı için, tabii altındaki olaylar da irdelenmeden yer bulamadığı için işte e, acil acil dolaşan, işte ölen hastalar gündeme geldi. Tabii ki orada hatalar yok mudur? Vardır. Ama biz sadece onlarla gündeme gelince halkın, vatandaşın kafasında da evet hekimlerimiz kötü, hekimlerimiz ilgilenmiyor, hekimlerimiz bir şey bilmiyor algısı oluştu.
Hı hı.
Bir kere bunu mutlaka yenmemiz gerekiyor. İkincisi eğitim, eğitim, eğitim. İlkokuldan itibaren Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, YÖK, üniversiteler hepsi dahil olmak üzere kesinlikle halkımızın ve hekimlerimizin bilinçlendirilmesi, eğitilmesi oldukça önemli.
Evet. Peki siz böyle bir uygulama yapacak mısınız? Sonuçta hani e, bazı hastanelerde anne adaylarını e, mutlaka gözetim altına alıyorlar. İşte annelerle ilgili bir takım eğitimler veriyorlar. Daha sonra çocuklarla ilgilenmeye başlıyorlar. İşte İl Sağlık Müdürlerimiz geliyor, bize anlatıyorlar. Diyorlar ki biz Altın Bebek Dostu iyi seçildik. E, bunun için İl Sağlık Müdürlerinin, hatta Halk Sağlığı Müdürlerinin de artık hareket, e, harekete geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sadece hastanelerin başhekimleri değil ama hastane ne yapacak? Bir başhekim olarak Nurullah Hocam, siz böyle bir planlama yapar mısınız?
Şimdi biz e, göreve geldiğimizden beri zaten bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptık. Şimdi bu eski koğuş tipi hastaneler fikrinden, yapısından artık uzaklaşıyoruz.
Çıktık.
Çıkmak, çıkmaya başladık. Eksiklerimiz var ama bu konuda ciddi oranda değişiklikler yapıyoruz.
Hı hı.
Kampüs hastaneler projesinde ben kendim de çalıştım. Mesela oradaki çocuk hastanesinde bütün odalar tek. Ailenin yanında kalabileceği, banyosu, tuvaleti olan tek odalarda kalacaklar.
Hı.
Yani bir aile ortamını sağlayabileceksiniz. Siz aynı odada altı tane bebeği yatırırsanız Sıkıntı duyarsınız. Bir hastaya uygulanmış olan tedavi, acı veren bir tedavi diğer hasta üzerinde travma, psikolojik travma yaratıyor olabilir. Mutlaka bütün hastanelerimizin bu konuda ciddi gelişmeler olmasına rağmen hala yetersizlikler var ama bütün hastanelerin bebek çocuk dostu hastane olması gerekiyor.
Evet.
Anneleriyle beraber kalabilmeleri gerekiyor. Hatta bizim şu anda bir çalışmamızda gerekirse anneler, gebe anneler doğumlarını odasında yapacaklar. Bütün odaların doğum salonuna dönüştürülmesi gerekiyor. E, teknoloji buna el veriyor artık. Yani bu tür cihazlarımız ve e, doğum masalarımız var.
Süper.
Hem doğum masası olarak kullanıyorsunuz, aynı masayı yatağa çevirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Kendi odasında ailesiyle beraber o doğumhanenin, koridorların, doğum salonunun stresini, çığlıklarını yaşamadan, korkusunu yaşamadan odasında doğum yapabilecek ve odasında bebeğiyle beraber kalabilecek. Bebek dostu hastaneyiz. Biz mümkün olduğu kadar doğumdan hemen sonra direkt olarak bebeği annenin yanına verip erken dönemde emzirilmesi, annenin sıcaklığını, annenin kokusunu beraber yaşaması, tatmasını istiyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında dediğim gibi odalarımızda, hasta odalarımızda değişiklikler yapmaya çalışıyoruz. Tuvaletlerimizin sayısını artırdık. Özürlü tuvaletlerin mesela bir başka konu da odur. Yani özürlerle ilgili şu ana kadar çok ciddi şeyler yoktu.
Engelleri. Hı hı.
Ee, son yıllarda özürler, özürlerin hayatını kolaylaştıracak adımlar atılmaya başlandı. Bakanlığımız da bu konuda bizi de zorluyor, zorluyor açıkçası, olmak zorunda.
Olmak zorunda haline geldi.
Yani onların rampalar olmayacak, merdivenler olmayacak, çok rahatlıkla ulaş, e, muayene olacağı yere ulaşabilecek, en kısa yoldan ulaşacak, mutlaka birileri gidip ona yardımcı olacak.
Hı hı.
Özürlü tuvaletleri yoktu eskiden. Düşünülmemişti. Artık onların da ayrı tuvaletleri var. Çok rahatlıkla ihtiyaçlarını görebilecekleri özel tuvaletleri mutlaka onların da var. Bunun yanında hasta hekim ilişkisi, halkla ilişkiler konusunda da eğitimler vermeye çalışıyoruz. Ee, eskiden hasta geliyordu, direkt olarak işte kendi çabasıyla polikliniğe gidip, acile gidip muayene olmaya çalışıyoruz. Artık kapılarımızda hastaları karşılayan karşılama görevlilerimiz var. Güler yüzlü danışmalar var.
Danışlar var.
Gerekirse onu kolundan tutup nereye gitmek istiyorsa yardımcı olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Halen eğitim durumu yeterli olmayan, periferden gelen çok sayıda hastamız var. Hastaneye geliyor. İlk defa Ankara'ya gelmiş. Demişler ki oğlunda işte kanser şüphesi var, şuraya git. Gelmiş bize, kapıdan içeri giriyor. Yol yordan bilmiyor. Onlara yardımcı olmamız gerekiyor. Hastanede saatlerce dolaşıp laboratuvarı, polikliniği bulamayan hastalarımız var. Tabii.
Hastalar var değil mi?
Evet.
Evet, eğitim de burada belki de bizim için önemli, bir kez daha vurgulamak isteriz.
Kesinlikle. Çok çok.
Ama tıp camiasında tanı ve tedavi yöntemleri denildiğinde e, gerçekten bu tam yerini bulabiliyor mu? Çünkü bir performans sistemimiz de var.
Hı hı.
E, niye bunu size yöneltiyorum? Çünkü e, hasta sayımız bizim arttı. Artık her önüne gelen bir şekilde hastaneye gitmek istiyor. Yani başı da ağrısa doktora ulaşmak istiyor.
Aynen öyle.
Biz bunu nasıl minimize edebiliriz?
Şimdi aile hekimliği uygulaması zaten bunun oldukça aslında engelleyen, azaltan bir yöntem. Yani her başı ağrıyan, her ateşi olan sami ulus Kadın Doğum Çocuk Hastanesi, Eğitim Araştırma Hastanesi aslında gelememesi lazım.
Gelemem. Evet.
Veya üniversiteye gidememesi lazım.
Evet.
Yani üst solunum yolu enfeksiyonu tedavisinin bir aile hekimi veya bir karın ağrısını veya bir eklem ağrısını aile hekimi rahatlıkla tedavi edebilir. Ha, bana gelecek olan hasta gerçekten Ciddi, birden fazla sistemi ilgilendiren veya işte bir malignansi, bir kanser hastası olan veya işte bir e, yeni doğan, ileri tedavi uygulaması gereken bir yeni doğan bebek olması gerekiyor. Eğer siz zaten hastayı bir şekilde bir yerde e, filtrelerseniz biz o hastalarla, bize gelen hastalarla daha uzun ilgilenecek vakit bulabiliriz.
Evet. Hı hı. Şimdi vakit bizim için önemli çünkü tanı ve tedavi için önemli ama bununla birlikte sizin ortak gerçekleştirdiğiniz sosyal hizmet birimi tarafından organize edilen bir etkinliğimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Etkinlikle başladık, etkinlikle son bulalım. Sosyal hizmet uzmanları bizim için nerece, ne derece önemlidir ve ne yapar, bizim hayatımıza ne katar?
Ben açıkça söyleyeyim, başhekim oluncaya kadar sosyal hizmet uzmanı ne iş yaptığını bilmezdim. <laughs> Açık ve net söylüyorum. Ama başhekim olduktan sonra açıkçası gördüm ki onlar bizim elimiz, kolumuz, ayağımız, her şeyimiz. Hakikaten şu anda ben Sami Ulus Çocuk Hastanesi olarak söylemek istiyorum. Hastanemiz içerisinde tıbbi hizmetlerin, tanı tedavi hizmetlerinin dışında hastaların parası olmayanın parasının bulunması.
Aa.
Yeri ol, tabii o kadar çok hizmet veriyoruz ki biz. Yeri olmayanın yerinin bulunması. Hatta ve hatta ben bir örnek vereceğim. Özbekistan'dan biz bir hasta getirdik. Ee, orada çalışan, Türk Hava Yolları'nda çalışan bir ailenin, e, Özbek ailenin çocuğunu getirdik. Özbekistan'da Türkiye arasında sağlık anlaşması olmadığı için e, karında bir kitlesi vardı, malignansi vardı. Tedavisi yaklaşık kırk milyar civarında tutuyordu. Parasını bulamadık. Ben açıkçası sosyal hizmet uzmanı arkadaş, arkadaşımız gitti, bunun parasını dahi buldu. Yani yer buluyor, para buluyorsunuz, etkinlikler yapıyor, e, şikayetlerle ilgileniyor. Açıkçası bizim elimiz, kolumuz, ayağımız oldular. O yüzden e, ben onlara gerçekten çok müteşekkirim. E, bize mesela şeyler, stajyer öğrenciler geliyor. Sosyal hizmet uzmanı olmak için stajyerler geliyor.
Hı hı.
Onlar bile bir süre sonra yani bizim hastaneden gitmek istemiyorlar. Hastalarla ilişkiler, onların vakit geçirmesi, onların eğitimleri, onların okullarının takibi. Mesela bizim hastane okulumuz var hastane içerisinde.
Hı hı.
Ee, bunların e, gidip gitmemeleri, hangisi gidebilir, hangisi gitmeyebilir, ihtiyaçları var mı, kitap ihtiyacı var mı, kalem ihtiyacı var mı? Tamamen e, bizim tıbbi hizmetler dışındaki açığımızı kapatan ve son yıllarda da hastane hizmetleri, sağlık hizmetleri içerisinde çok ciddi yere sahip olan bir e, hizmet grubu oldu.
Evet.
Kendilerine ben çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Peki hocam, son olarak bir başhekim acaba hastalarından ve e, hekimlerinden neler ister? Buradan söylemiş olalım.
Evet, bir kere e, tıbbi açıdan, medikal açıdan en iyi şekilde tanı, tedavi hizmetlerinin uygulanması. Bunu mutlaka isteriz. Yani bu olmadan zaten hekimlik mesleği veya sağlık çalışanları olmaz. Güler yüz istiyorum. Mutlaka. Ee, yani bir hastanın yüzüne bakmak dahi onun daha kapıdan girişte tedavisinin bir parçası oluyor.
Ee, sabır diliyorum, sabır istiyorum. Gerçekten çok zor iş yapıyorlar. Yani bu kesinlikle yadsınamaz. Aç bir ilaç, uykusuz çalışan ben çok asistanım, çok hekimimi biliyorum.
Evet.
Sabır istiyorum ve başarılar diliyorum kendilerine.
Evet. Peki son olarak da yirmi üç Nisan'da bir tiyatro olduğunu, ama bu tiyatronun aslında izleyiciler soruyor ne oynandı, orada nasıl bir oyun vardı, ana konusu neydi diye. Bunu da oradan duyurmuş olalım ve bu tiyatrolar e, devamı gelecek mi Doktor Sami Ulus Hastanesi'nde?
Kesinlikle.
Bir de onları söyledikten sonra bitirelim programımızı.
Kesinlikle. Şimdi iki tiyatro ekibi geldi. Birisi Tiyatro Tempo grubu, özel bir tiyatro grubu.
Hı hı.
Bir de Keçiören Belediyesi tiyatro grubu. Tiyatro Tempo grubu Maskeli Balo'yu oynadı. Ee, Keçiören Tiyatro Belediyesi grubu da Ben Temiz adlı oyunu oynadı. Oyunla ilgili görüntüleri w w w nokta sami ulus nokta gov nokta t r adresinde ana sayfada etkinliklerimizin resimleri ve şeylerine ulaşabilirler.
Hı hı. Ha, sizin sizin ana sayfanızdan ulaşabilirler.
Tabii ki hepsini görebilirler.
Peki çok teşekkür ediyorum Nurullah Hocam.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz katıldığınız için. Tekrar bekliyoruz Sağlıklı Yaşam'a.
Teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, Doçent Doktor Nurullah Okumuş bizlerle birlikteydi. Doktor Sami Ulus Kadın Doğum Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi Başhekimimiz sayın seyirciler. Ve bununla birlikte biz yirmi üç Nisan etkinliklerinin yansımalarını konuştuk. Çocuklar üzerinde, üzerlerinde acaba psikolojik olarak nasıl bir etki bırakıyor? Bunları nitelendirdik ve çocuklarımızı lütfen korkutmayalım diyoruz. Çünkü korkuttukça ileriki düzeylerde aslında sizin için zor oluyor, hekimlerimiz için zor oluyor. Şimdi kısa bir ara veriyoruz, aranın ardından buradayız.